Dur. Kayıt başladı mı? Kayıt başladı. Evet. Selamlar. <clears throat> Benim adım, yani şu anlık adımı Joe olarak bileceksiniz. İleride belki söylerim adımı. Sikimin keyfine göre. <laughs> Ee, şey Clash Royale kanalı açmak istedi canım. Çünkü neden olmasın? Şu an beş bin kupayım. Tam beş bin kupayım. Ee, destem bu bu şekilde. Benim Neyse destem bu şekilde. Dur şunu, şunu değiştireyim ben. Uzun zamandır bunu midem bulandı artık. Yani e, dur saat kaç? İnternet çekmiyor yara. Bir şey olmaz. Etinden korkanın kemiğini... Çok fazla küfür etmemeye çalışacağım. Bu kim? Bir de bir kupa üstümden veriyor. Bir kupan alan. Ha bu arada kanalın emojisi ve burada ananın. Aa, şimdi ağzımı açarsam çok kötü olacak. Açmak da istemiyorum açıkçası. Orus. Bu, bu ne barzoluk böyle? Tamam tamam. Ben bu adamın... Hadi artık. Şimdi bunun şeyler dolu. Ne onun adı? İksiri doldu. Gene aynı hata yapacak. Yapmasın diye arkadan bir P K ile çıksak. Ama çıkarsak kötü de olabilir. Çıkmazsak boku yiyeceğiz. Kanka hazır iksirini bitireyim. Şuraya bir köstebek atayım. Şuraya bir barbarlar atayım, tamam mı? Ondan sonra şuraya bir iskelet ordusu atalım. Adamda avcı varmış. Ya. Allah'ım Allah'ım. Şuraya vur. Seninle şu an hiç uğraşamam. Şimdi at. Ne yapayım oğlum? İksirim kalmadı, bir şeyim kalmadı ya. Hadi. O adam çok büyük atakla gelecek bana. Ee, çok büyük atak da aynı şey. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir deste lan böyle? Bok gibi deste. Gene at buraya. <laughs> Kanka bu sefer şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Oo.
Büyük sıkıntı sıkıntı. Fiyat. Uf. Benim sarmaşık döndürmem lazım, tamam mı? Ee, ananı satayım. Bu ne oğlum? yetmiş yedi can ne ya? Taşak mı geçiyor anasını satayım? Adamda niye evrimli avcı var lan? Teşekkürler. Normalde çok güzel küfür edip eee, emoji atardım ama <laughs> bu sefer saygımı bozmayacağım. Dur, ne çıkacak? Anan. Hadi hızlı ol, hızlı ol. Hızlı ol. One minute. Şunları yapmam lazım yoksa içimde kalıyor. Video sonrası da yapmak istemiyorum. Çünkü neden olmasın. Ee, şöyle yapalım. Tamam. Devam. Kaç dakika oldu lan? dört dakika olmuş. Ee, iki el daha atalım. Sonra videoyu kapatayım oğlum. Saat dört buçuk anasını. Gecenin dört buçuğu bir de ha. Aşk yaşayacağız birazdan. Oğlum dört buçuk değilmiş lan. Saat beşmiş am. Şöyle atalım. Oğlum, oğlum bak bana gülme ananı. Enayi. Enayi. Ananı. Enayi değil, enayi değil. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Abim. Abim. Büllüğünü yerim abim. <laughs> Zınk. Pijdir pij. Bu ne oğlum böyle am? Ne oynuyorsun sen anasını satayım? Mezarlık diyeceğim, mezarlık. Bir sürü kart eksik mezarlığa. Tabi pay to win yapmadıysa o ayrı konu da. İyi oyundu. Maçı saldı lan. Enayi. Enayi maçı saldı. Enayi. Zınk. Abi niye maçı saldın ya? Pij.
iki iki derken direkt şöyle şey yapacağım yani. Hiç uğraşmayacağım. Biraz oyunun sesini açacağım ama. Hemen bir kalp atalım. Yani daha doğrusu kanalımızın emojisini atalım. Şimdi bak bana diyeceksin ki ben sat satmıyorum, bir şey yapmıyorum. Neyse dur. Bana diyeceksiniz ki işte ne bileyim yok özentisi, şey özentisi, Hypnosis özentisi değilim. Herkesin kendine has bir şeyi var. Mesela benim en sevdiğim kart İmparatoriçe. Neden bilmiyorum ama çok seksi, anladın mı? Hmm. Ay oyunun sesi yok ya. Yani bana yok şu anda. Video nasıl geliyor hiç bilmiyorum. Hatta kısacağım biraz daha. Çünkü korkuyorum ama. Normalde kulaklıkla çekecektim. Çekemiyorum ananız. Çünkü çünkü ne? Neyse en azından ayın on beşinde yeni kulaklığım gelecek. Daha doğrusu sipariş edeceğim. on yedisinde on sekizinde gelecek. Ee, gelsin kulaklıkla çekeceğim. Donalttım kafiri. Bir köstebek. Anam. Skyball. Uuu, oh yeah. Adam Barzo'nun da Barzo'su bebeğim. Zınk. Bu ne böyle okçu sevdası ya? Adamlar dakika başı okçu atıp atıp duruyorlar. Şu Pekka'yı bir mini Pekka'yı daha doğrusu. Şey atalım. Bak yavşak, sana üç taş çekeceğim. Salo maçı ananı.
Hala hala. Bravo diyor lan. Oğlum ben seni ezmişim burada. Sen daha ne bol şans. Piçe bak, şanslı yendin diyor bir de. Öyle amına koydum kudur köpek. Kaç attık? üç maç mı attık? Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Bir, bir maçta atam. Sonra siz yolunuza ben yoluma. Kardeşim uyuyacağım ya. Allah Allah. Tim. Tim benim bildiğim maden. Ama teşekkürleri bol şans dediğim için diyor burada. Toksiklik yapmıyor bak. Ben emoji attım, ona da cevap vermedi. Adam düzgün bir oyuncu yani. Daha bu el ne böyle? <laughs> Bu ne böyle? Ananı s- atmak zorundaydım. Bu ne? Oho! Tamam tamam, bunlar vuruyor, bunlar vuruyor. iki, üç, dört, maşallah ne vurdun lan öyle. Bir barbarayın. Bak çok fazla konuşamıyorum. Neden? Ee, ananı s- Dur. Şunu, şunu bir savunayım da neden söyleyeceğim. Odaklanıyorum, tamam mı? Odaklandığım için de konuşamıyorum. Ki iksirim bitti, boku yedim. Ananı avradını. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi yapmak zorundayım bunu.
Tamamdır. Ee, Valkür'ü saklayacağım çünkü birazdan atağa çıkacak bu tekrardan. Şeyi de saklamak zorundayım. Ulan Pekka'yı mı atacağız ama ne yapacağız? Evet, sarmaşık atalım. Bir barbarlar. Bir Valkür. Ananı s- At şunu. Ah be, neyse. Yapacak bir şey yok. Küfür etmem lazım şu anda. Kudur orospu. Bu kadardı yani. Bir şeyim yok. Bu ilk videom. İlk videonda tabii böyle şeyler olur. Oo, ne güzelmiş lan o. Tıpa yapacağız onu. Ona elleşmeyin. Ee, ilk videodan bu kadar olsun. Yani ne diyeyim? Başka diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Diyeceğim de zaten kimse izlemeyecek ya. <laughs> Bu arada bu YouTube kanal işini de şey için açtım. Onu da söyleyeyim, öyle kapatayım. Okula gitmiyorum. Açıktan okuyorum liseyi. Ee, evde boş boş duracağıma, ki çalışmıyorum da. Evde boş boş duracağıma en azından YouTube kanalı açayım da hani elimin altında bir bok olsun dedim ve ondan dolayı YouTube kanalı açmak istedi canım. Neyse, umarım büyürüm. Büyürümden kastım da bin abone yeter bana, kafi. Neyse, hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.